Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yani çıkarttığım gün baya bir rütbe şey yapıyorum. O yüzden atamıyorum video. Neyse, video geçelim. Oyun biraz çökmesin. Oradan birileri geliyor. Gel. Gel hadi. Çık. Çık karşıya. Hadi. Hadi tam ortaya değdirsem. Ah. Of, 18.000 ne lan? Şş, kardeşim. Sen öleceksin ya, gel hadi. <gasps> Pusu kurmuş. Lan öldürme kendini salak. Allah öldürüyordu kendini salak. İçeride birileri var, gitme bak. Gideyim. Ultimi burada açıyorum. Aç. Ortadan geçmem lazım. Hadi. Aşağıda bir, ay yukarıda birileri var. Hadi be. O Frank var aşağıda, gördüm onu. Bak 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 kimler geliyor. 14 yüklü geliyorlar. Ben buna acilen gitmem lazım. Kaç sıyrıl buradan. Abi siz ne ara 15 yük yaptınız? Bu salak zaten, bu korkak. Abi. Öldüm. Attılar baba. Olsun, 7 kupa da güzel. Hop. 10.000 kupa alacağım. Ben buradan kimi alabiliriz? Dino, Michael. Ay dur dur dur. Mike. <coughs> Michael. Ya Michael şuradan ya. Öf. Ne biçim şeymiş ha.
El Primo sen git oradakine al. Vurdum bir tane. Allah ben. <gasps> Aa! Aa, iki. Oğlum bak git git git. Arkadaşım öldü, hemen kaç. Yo yo yo. Sen niye kaçtın? Allah. Bunu çık. Gidin lan. Ya. Arkadaşlar gülmeme challenge gelsin mi? 20 atın. Kesinlikle. Daha 3 tane. 3. Ne 3 tane? 3 dakika oldu. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Hop. Aldım. Vurdum. Aa! Canları çok az. Hadi ya, ikisinin canı çok az. Şu bulalım yeter. Bul bul. Gelmiş. Alo. Orada olsaydın seni kesiyordum vallahi. Şurada şurada. Ana gitmiş şuraya. Ah. Bize doğru geliyor. Biz ne araya yük yaptık? Şu El Primo ultisiyle bana gelecek. Nereden bildim ama. Hadi ben öldüreceğim. Yetişemedim ben. Gel gel aşağıda aşağıda. Gel yanıma sen. Bak çalının içinde hadi. Ana bunlar Bunlar o salak değil mi? Şurayı yukarıdaki çalıyor. Nerede acaba? Yok mu lan? Daha da yukarı gitmiş. Burada. Ne oradaymış.
19 rütbe yaptık. 40 tane jetonumuz buradan da geliyor. 80. Buradan biz 8 bitle alırız herhalde. Ben yine kulüpten bahsetmiyorum arkadaşlar. Sürekli kulüp değiştiriyorum. O yüzden kulüpten bahsetmeyeceğim. Bir kere kulübe girdim. Başka kulübe girdim. Sonra başka kendi kulübüme kurdum. Onu sevmedim. Başka kulüp kurdum. Sonra kulüp kurmaya vazgeçtim. Sonra başka bir tane kulübe katıldım. Çok saçmaydı ha. Piper var. Gitme öyle Piper. Piper'ın yanına gidersen ölürsün. Arkadaşlar gülmeme challenge gelsin mi? Karışmasaydın olmuyor diyorsun. Dur ben oraya geliyorum. Gelsem mi acaba? Geldim hadi. Kırmadım sizi hadi. Sonra şuraya gideceğim. Bir tane çalıya saklandı hangi? Aa burada. Arkadaşı bu mu? Yok bu değil. Bak kim sıkıyor orada? Selamun aleyküm. Ay Dynamike öldü. Öldürecekler. Karşı. Ay bitmiş şeyim ya aksesuarım. Bot olma sakın, bot olma. Sakın bot olma. Kiray Türk mü acaba lan? Sekte şu duvardan sekte şuraya attı ha. O keserim seni. Gördüğümü alırım ben. Şuradan geliyor. Gel gel sen şuraya gel. Ay gelme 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 gelme. Şuraya atayım da. Gel hadi. Şuraya gideceğim. Sen Dynamike sen çok oynadın hadi sen. Sen şimdi bir pazara gidersen olsa. Ay yöntü geliyor. Hadi. Hop. O da gitti zaten. Bırak o öldü. Ben öldüreceğim bırak. Sal adamları ya. Son anda ben de olmam bir şey olmadı. Ve 9 kupa da buradan geliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yorum atmayı unutmayın. Çabuk kapatmalıyım 9.